Değerli şurada ta genç hocalığımda bir notum var bakınız. Müminin, gerçek müminin dört tane ahlakı varmış ki bu ahlak ebdal denen, büdela denen, yediler dediğimiz büyük veliler de bulunmuş. Dört tane ahlak. Müminin ahlakı denince bunu da söyleyeceğim. Daha kaydımda çok hadis-i şerif var. Kur'an zaten belli hayatı ilahiye. Ama bugün ayetin, mozduğumuz olan ayetin ikinci fıkrasına geçmiş olacağız inşallah. Teala. Muhterem kardeşlerim, ebdal dediğimiz, yediler dediğimiz, hani kırklar, yediler söz geçer ya nas arasında, yedilerin dört esas ve temel ahlakı varmış. Bakınız onlar nelermiş. Yani bir mümin biri olsa dünyaya yeter denecek kadar mühim bir vasıf. Birkaç vasıf. Bir, sehavetün nefs. İki, Selametü Selametü sadr 3. Er rahmetü lil halk 4. En nasihatü lil müslimin Muhtemelen Müslümanlar, ebdalin bu dört ahlakı hepimiz için çok lazım. Hocalara başta lazım. hafız ve imamlara çok daha evvel lazım. Hacim diyenlere çok daha evvel lazım. Hele hele yaşlılar Ahirete yaklaştılar, kefen gözlerinin önünde, sal kapılarına yakın, Cenab-ı Hak akıbetimizi hayra getirsin inşallah. Muhterem Müslümanlar, büyüklerden Fuzaylubli İyaz'a bir zat bana bir nasihat et diye varmış. Fuzaylubli İyaz, gençliğinde eşkıya reisiydi, sonra tövbe etti, evliya reisi oldu. Fuzaylubli İyaz, efendim bana bir vasiyet eder misiniz, bir nasihat eder misiniz diye varıyor. Cevaben öyle diyor, evladım baban öldü mü? Efendim Allah'ın rahmetine kavuştu. Babasının öldüğünden ibret alıp hazırlanmayana benim nasihatım tesir etmez buyurun diyor. Ya muhterem Çünkü babayı gönderdik, anneyi gönderdik sıra bizde. Ölüm sırası bizde. Sülalede en yaşlı biziz muhterem Müslümanlar. Sıra bizde. Babası ölüp de omuzunda kabre götürdüğü halde ibret almayana benim nasihat ve sözüm tesir etmez buyurun diyor. Şimdi siz de, siz de, ben de bu yönde ölümün bize ne kadar yakın olduğunu beraber tefekkür, tezekkür, teemmül, tekattur, tekayül etmeye devam edeceğiz muhterem Müslümanlar. Ben şu dört şeyi söyleyeceğim. Ezanımız tamamlanıncaya kadar. Ebdal'in dört mühim ahlakından birincisi sehavetün nefs. Nefsini hak ve halk yolunda harcamakta sakı insanlar nefsini hak yolunda ve halk ümmeti Muhammed için harcamakta sakî insanlar. Abdal'in birinci vasfı bu. Yani ne demek? Hakka hizmet yolunda şairin dediği gibi muhterem Müslümanlar <laughs> bedenimde bin canım olsaydı kaş eski Arapçayla efendiler eski Türkçeyle bedenimde bin canım olsaydı kaş her biriyle bir kez oltaydım feda sana diyor. Her biriyle bir kez olsaydım feda sana. Bir can değil ya Resulallah. Bir can değil ya Resulallah. Keşke bedenimde bin can taşısaydım da birer birer Muhammed'in yolunda sana feda olsaydım diyor. Muhterem Müslümanlar ebdalin ahlakının biri buyumuş. Allah yolunda, Resul yolunda can feda etmeye her an hazır insanlar. Ebu Bekir'in Sıddik canlı misal. Ebu Bekir'in Sıddik canlı misal. Bir gün yalvarıyor. Elini atmış arşa, boynunu bükmüş kıbleye dönük. Resul-i huzurunda böyle dua ediyor. Ya Rabbi benim vücudumu öyle genişlet ki cehennemi benim vücudum doldursun içine düşen bir tek insan bir tek insan ve Müslüman kalmasın yanmasın diyorum Allah'ım diyor. Ebu Bekir'in Sıddi <laughs> Muhterem Müslümanlar ve bakın Sıddık hayatına eserler ve kitaplara bakınız böyle diyor. Cesedimi o kadar büyük ki Allah'ım cehennemin her tarafını benim cesedim doldursun. Ben her tarafı doldurayım da ateşte yanan bir tek ümmeti Muhammed kalmasın Allah'ım diyor. Bediüzzaman. zaman. <laughs> ah Bediüzzaman'ım zamanım ah ah koca üstad ah. Gel. Dünya ne günler görüyor, gel de gör. Bediüzzaman öyle diyor muhterem Müslümanlar. Eğer benim ateşte kalmamla ümmeti Muhammed cennete girecekse Allah'ım şahit ol ben ebedi kalmaya razıyım diyor. Bu da Bediüzzaman muhterem Müslümanlar. Demek ki Bediüzzaman'la Sıddık-ı Ekber arasında geçen bütün erbab-ı kemal sehavetün nefs kendilerini İslam ve Allah yolunda feda etmekte zerre kadar tereddüt etmemişler. Bir, sehavetün nefs. İkincisi, selametü sadr. Allah. Öyle bir kalbe sahip ki, ibadullah'tan hiçbir kula karşı gönlünde kötü niyeti yok. Herkes için iyi düşünüyor. Bak bakayım o elindeki kitabı. O tasavvufi, ahlaki, imani, İslami kitabı. Bak bakayım oraya ne diyor? kendinden yaşlı birini görürse bu zat daha yaşlı Allah'a daha çok istiğfar etti benden Allah'a daha yakın ben ondan daha günahkar. Kendinden yaşlı daha küçüğünü görürse e, bunun yaşı benden daha küçük benim yaşım daha fazla olduğu için daha çok günah işledim bu benden daha hayırlı. Kendinden daha alim bir kimse görürse e, bu zat alimdir. Günah bile işlese sabunu yanında yıkanır temizlenir. Sabunu suyu yanında bu zatın. İlim adamı için onun için Büyüklerden bir zatın sözü, ilim adamının aleyhinde söylemeyin, onun yıkanma imkanı kolaydır. Çünkü bilgisi vardır, Allah'a çabuk döner diyor. Cenab-ı Hak gidip de bir daha dönmeyenlerden etmesin muhterem Müslümanlar. Tabii kötüsü çok korkun. Çünkü zelletül alim, zelletül alem denilmiş. Alimin ayağı kaydı mı halkın ayağı da kayar gider. Onun için kara cübbeli, kalbi küfürle dolu, ağzı ilim yapan kimseler Peygamber Efendimiz buyuruyorlar. Kafirlerden korkmam bu tiplerden korkarım ümmetim üzerine diyor Allah'ın Rasulü. Münafıkun Ali lisan, facirun alimun lisan. Sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyorlar. Muhterem Müslümanlar siz kalbinizi şimdi sadrinizi yoklayın. Ümmeti Muhammed'den hiçbir kimseye karşı gönlünüzde kötü bir niyet bulunmasın. Velatecalti kulubina gillen. Abuzcu böyle mi? Lilladine amenu rabbena inneke ragufur rahim. Katiyen gilli olmayacak. Selamet sadır. Hemen kesiyorum ezanımız okundu. Okundu mu sen? Evet efendim. Üçüncüsü er rahmetü lil halk karıncadan file bir kasa insan olduğuna azami merhamet sahibi olmak. Abdali üçüncü ahlakı. İstisnasız her keşe karşı merhamet sahibi olmak. Çünkü men yerham yurham ve men la yerham la yurham. Merhamet edene Allah da merhamet eder. Mahlukat tarafından, halk tarafından da merhamet olunur. Merhamet etmeyen taş kalpli insanlara Allah da merhamet etmez, kullar da merhamet etmez. Onun için merhametli, rahim insan olmak ne kadar mühim muhterem Müslümanlar. Bütün mahlukat ilahiye karşı. Evet. Ya Abdullah, Abdullah ibn Mesud öyle diyor. Ya Abdullah, Tuğba leke in kunte rahimen liberiyeti liberiyetillah in kunte raufen liberiyetillah Ya Abdullah, Allah'ın bütün mahlukatına merhametli olursan ne mutlu Allah'ın bütün canlarına karşı rauf şefkatli davranırsan ne mutlu Abdillah İbni Mesud dönüyor Ya Resulallah Vallahi bir suyun içerisinde giden karıncayı görsem çöple hemen durur onu çıkarırım. Mahlukat-ı ilahiye karşı bu kadar merhametle doluyum demek istiyor. Muhterem Müslümanlar, Errahimuna yerhamuhumur rahmanu yevmel kıyama. İrhamu men fil ardu yerhamukum men fis sema. Ey insanlar, arz üzerinde olanlara merhamet ediniz. Zira Zira siz üzerinde olanlara merhamet ederseniz, Rahman olan Allah ve bütün ehli sema da size rahmetle muamele ederler. Ebdalin dördüncü ahlakı, muhterem Müslümanlar bugün gene ilk fıkrada kaldı. Ayicelinin kalan kısmına geçemedik. Gelecek cuma dersimizde inşallah kalan kısmına geçeceğiz. Emri bil maruf, nehyanil münker bahsi. Dördüncü bu, bu muhterem Müslümanlar. Ve nasihatü lil müslimi. Kıymetli kardeşlerim, Ebdalin büyük velilerin, kamil insanların dört ahlakından dördüncüsü, karşısına gelen her mümine hayrı tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek, nasihat etmek, hakkı tavsiye etmek. Ya muhterem müminler, köşe başında, yol kenarında, ağaç gölgesinde veya mağaranın kapısında veya çarşıda veya yolda veya nerede olursa olsun bir kardeşinle, bir otobüste, bir dolmuşta, bir sohbette efendim herhangi bir yerde görüştüğün Daima hayrı tavsiye etmek müminin ebdalin ahlakıdır. Daima hakkı tavsiye etmek, daima iman ve aşkı tavsiye etmek, daima en doğruyu, en güzeli tavsiye etmek. Sahabe birleştiler mi ayrılırken vel asrı okurlardı. Müslümanlar, sahabe bir mecliste birleştiler mi? İki üç arkadaş hasbuhal ettiler mi? Ayrılırken estaizu billah vel asrı. <laughs> innal insane lefi husr illa alladene amenu ve amilus salihat ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr okurlar sadakallahul azim der ondan sonra dağılırlardı kısaca mana veriyorum vel asr asna kasem ederim ki innal insane lefi husr allah böyle buyuruyor İnsan cinsi insan nev'i husrandadır helaktedir felakettedir ziyandadır ancak müstesna olanlar İllellezine amenu ve amilu salihate. İman edip güzel güzel ameller işleyenler sonra ve tevasav bil hakkı ve tevasav hakkı tavsiye ederler, sabrı tavsiye ederler. Dinlediniz değil mi? Bütün hem cinsimize, bütün kardeşlerimize iman ve salih amelden sonra hakkı tavsiye edeceğiz. Ya. Ama hocam beyimizin keyfi öyle demiyor. Onun keyfi nedir yapacak mısın? Eyvallah yapmayız. Müslümanlar beyimizin keyfi kendine göre hoca istiyor. Kendine göre söz ve lakır istiyor. Kendine göre sohbet istiyor, kelam istiyor. Ey bin kıyamet kopsa yapmayız ve yapmayacağız. Allah'ın Kur'an'ında buyurduğu neyse, Hazreti Resul'ün getirdiği neyse, ashabı kiramın ışık tuttuğu hakikat ve gerçekler neyse biz Osmanlıyız. Osmanlı sultanımızın, sultanlarımızın, büyüklerimizin, dedelerimizin gösterdiği ise onların üzerinde mutala yürüteceğiz. Hakkı ve sabrı tavsiye ederek öleceğiz. İnşallah.